Merhaba değerli izleyiciler, bugün sizlerle tarihin tozlu sayfalarında hem büyüleyici hem de ürkütücü bir yolculuğa çıkacağız. Takvimler bin dokuz yüz on iki yılını gösterdiğinde insanlık tarihinin en iddialı projelerinden biri suya indirildi. Titanik. Batmaz gemi olarak anılan bu devasa yüzen saray, lüksün, teknolojinin ve zenginliğin zirvesini temsil ediyordu. İlk ve son yolculuğuna çıkarken güvertesindeki binlerce insan, Atlantik'in soğuk sularında kendilerini neyin beklediğinden tamamen habersizdi. Titanik o dönemin en büyük ve en görkemli gemisiydi. İçerisinde yüzme havuzlarından lüks restoranlara, spor salonlarından gösterişli süitlere kadar her türlü konfor düşünülmüştü. Üç farklı sınıftan yolcular umutlarla, hayallerle ve yeni bir başlangıç heyecanıyla bu yolculuğa katılmıştı. Kimileri yeni bir hayata yelken açıyor, kimileri ise sadece bu eşsiz deneyimin bir parçası olmak istiyordu. Gemi o kadar güvenli kabul ediliyordu ki yeterli sayıda can kurtaran botu bile konulmamıştı. Çünkü kimse ama hiç kimse bu çelik devinin batabileceğine ihtimal vermiyordu. Ancak on dört Nisan gecesi kader ağlarını ördü. Gemi Newfoundland açıklarında dev bir buzdağına çarptı. Çarpışma anında hissedilen sarsıntı başta çok önemsenmese de kısa süre içinde durumun vahameti anlaşıldı. Geminin su geçirmez olduğu söylenen bölmeleri bir bir suyla dolmaya başlamıştı. Dünyanın en güvenli gemisi okyanusun karanlık sularına teslim oluyordu. Panik ve kaos lüks koridorları bir anda esir aldı. İnsanlar canlarını kurtarmak için çaresizce çırpınırken orkestra son ana kadar çalmaya devam ederek tarihe geçti. Ve o korkunç son gemi buzdağına çarptıktan sadece iki saat kırk dakika sonra binlerce çığlık eşliğinde ikiye ayrılarak okyanusun derinliklerine gömüldü. Bu trajedide aralarında dünyanın en zengin insanlarının da bulunduğu bin beş yüzden fazla kişi hayatını kaybetti. Yetersiz can kurtaran botları, iletişimdeki aksaklıklar ve yardıma gelen gemilerin geç kalması felaketin boyutunu daha da artırdı. Titanik faciası, insanlığın kibrinin ve doğa karşısındaki acizliğinin acı bir sembolü olarak tarihe kazındı. Peki, size bu olayın yıllar öncesinden neredeyse birebir aynısıyla bir kitapta anlatıldığını söylesem ne derdiniz? Evet, yanlış duymadınız. Amerikalı yazar Morgan Robertson, Titanik faciasından tam on dört yıl önce bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Futility or the Wreck of the Titan, yani Titan'ın Batışı adında bir roman kaleme aldı.
Bu romanda Titan adında tıpkı Titanic gibi batmaz denilen dev bir yolcu gemisi anlatılıyordu. Romanın Titan'ı da yine bir Nisan gecesi Atlantik'te bir buzdağına çarparak batıyor ve yüzlerce insan hayatını kaybediyordu. İsimler, geminin özellikleri, batış şekli ve hatta yetersiz cankurtaran botu sayısı bile inanılmaz bir benzerlik taşıyordu. Bu durum, yıllardır komplo teorisyenlerinin ve araştırmacıların zihnini meşgul ediyor. Morgan Robertson bir kahin miydi? Yoksa geleceği görmüş olabilir miydi? Ya da tüm bu yaşananlar sadece akıl almaz bir tesadüften mi ibaretti? Robertson'ın kendisi bu durumun sadece denizcilik bilgisi ve hayal gücünün bir ürünü olduğunu söylese de, bu inanılmaz benzerlikler hala açıklanamıyor. Cevabı ne olursa olsun, Titan'ın ve Titanic'in hikayesi bize ne kadar ilerlersek ilerleyelim, doğanın gücünü asla küçümsemememiz gerektiğini hatırlatan tüyler ürpertici bir ders niteliği taşıyor. Bu gizemli ve trajik hikaye hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.